Zehra Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Size 3 soru sorsam ve bu 3 sorunun cevabı bugünkü Biri Bir Gün'ün mevzuu olsa ne dersiniz? Gerçi bu da bir soru oldu. 4 soru sormuş oldum. İdare edin. En önemli kişi kimdir? Elon Musk değil. Bill Gates de değil. En önemli kişi kimdir? Bu sorunun belki şu anda bizi seyredenler kadar çok cevabı var. Bilmiyorum. Bakalım hikayenin sonunda bu sorunun cevabı neymiş ya da tahmin ettiğimiz cevap gelecek mi? Peki en önemli iş nedir? Bu da ona keza. Peki en önemli zaman, en önemli an hangi zamandır? Buna da farklı farklı cevaplar verilir. Değil mi? Mesela kalbimden bu soruyu sorarken benim verdiğim cevap şu oldu. Son nefesi verdiğin an. Niye? Çünkü muameleler sona nispetledir deniliyor. O son nefesi nasıl verdiğin çok önemli. 40 yıl Kur'an-ı Kerim talebesi yetiştiren bir Hafız Efendi'den bahsetmişlerdi. Ürpermiştim. Son nefeste başında Yasin okuyorlar. Bir ara dönmüş ve demiş ki bırakın son nefeste de bana bunu mu okuyacaksınız? Ve Allah muhafaza büyük bir ihtimalle imansız gitti diyorlar. Allah esirgesin. Şöyle zahiren baktığınız vakit çelişen bir taraf var. Ama azıcık derinine indiğimizde aslında çelişmediğini fark ederiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dememiş mi? Temutune kema taişun ve tuhşerune kema temutun. Yaşadığınız gibi ölürsünüz, öldüğünüz gibi diriltilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki 40 yıl Kur'an-ı Kerim öğretmiş bir kişinin son nefeste de kalbinde iman, dilinde Kur'an'la göçmüş olması icap etmez mi? Evet. Allah Resulü'nün koyduğu bu şaşmaz ölçüye göre öyle olması icap eder. Ama bakın işte şunu bilmiyoruz. Niçin öğretti? Niyet neydi? O meşhur hadis-i şerifi bir kez daha hatırlatayım. Mevzu uzayacak gerçi ama azıcık uzasın. Bütün malını da versen, bütün canını da versen, bütün ömrünü de versen, Bu verdiklerin eğer Allah rızası için değilse bir işine yaramaz. Şaşmaz terazide dirhem ağırlığı yoktur. Neden? Çünkü derler diye yapmışsındır, desinler diye yapmışsındır. Şöyle fakir doyurayım da ne kadar cömert adamdı desinler, bunun karşılığı yok. Şöyle şöyle bütün kitapları okuyayım da konuştuğum vakit vay canına be ne çok biliyor desinler, bu işte Allah rızası olmuyor. Ya da şöyle bir çıkayım gideyim savaşayım ya ne kadar kahramandı ne kadar yiğitti desinler. Şehit zannedilirsin zahiren de ölünce Mevla Allah muhafaza şöyle deyiverir. Ne yaptın benim için? Ya Rabbi savaştım, can aldım, can verdim senin uğrunda filan. Yok, sen bunu bunun için yapmadın. Ne kadar kahramandır, ne kadar yiğittir, ne kadar sahavetlidir desinler diye yaptın. Mahcup olur kul. Dediler mi diye sorar. Dediler ya Rabbi, o zaman alacağının karşılığını dünyada aldın. Buraya bir şey bırakmadın deyiverir. Allah muhafaza. Mevzuya gelelim. Kralın biri bir gün bu programın başında size sorduğum 3 sorunun cevabını merak etmiş. En önemli kişi kimdir? En önemli iş nedir? En önemli zaman hangi zamandır? Bak şimdi kral da olsa <laughs> insan bir şeye kafayı takıyor. Ya koskoca kral olmuşsun. Sana ne kardeşim? Bırak bunu filozoflar düşünsün. Bırak şu diyemezsin. Dünya böyle. Dünya noksanlık yeri. Subhan olan Allah. Eksik sıfatlardan, noksan sıfatlardan münezzeh olan sadece Allah. Onun için dünyada yaşanan her şey bir yönüyle yarım, bir yönüyle eksik kalmaya mecburdur. Peygamberin bile zellesi vardır. Evliya-i kiramın en büyüğü bile olsa işte bir kusuru, kusur denilebilecek bir şeyi vardır. Olmasa peygamber olması icap eder. Peygamberin o zellesi olmasa haşa bir başka bir şey olması, belki melek olması icap eder gibi. Mevzuyu çok uzattık, dağıtmayalım. Kral takmış bunu kafaya. En önemli kişi kimdir? En önemli iş nedir? En önemli zaman hangi zamandır? Adet olduğu üzere toplamış bilenleri, sormuş. Her kafadan bir ses çıkmış. Hepsi bir şey söylemiş ama bir neticede mutabık kalamamışlar. Hani hepsi birden bir konsensüs halinde efendim şu şudur, bu budur, öbürü de öbürüdür diyememiş. Kralın da kalbi mutmain olmamış. Kalbin mutmain olması önemlidir. Bazen dönerler size, çok müthiş bir şey söylerler. Yerindedir, doğrudur falan filan ama kalbiniz bir acaba der. İşte o kalbin acabası mühimdir. Delilim yok kalbimden başka. Şair bunun için kitabının adını öylece koymuştur.
Kalbi söylenenlere kanaat etmeyince kralın demiş ki bu işi çözebilecek birisi var mı? Her zaman olduğu gibi imdada bir bilgenin varlığı haberi yetişmiş. Demişler ki efendim filan yerde bir bilge var. Yani sorunuzun sizin kalbinizi itminana erdirecek şekilde kamilen cevabını verse verse o verir. Ama o da böyle kraldı, şuydu buydu falan görüşmek istemez pek. Siz halktan birisi gibi giyinin. Tebdili kıyafet demiyorum. Niye tebdili kıyafet demiyorum? Padişah olsaydı tebdili kıyafet giderdi. Kral tebdili kıyafet gitmez. Yaptığı iş tebdili kıyafet bile olsa halktan biri gibi giyinerek gider. Çünkü o kraldır. Halktan birisi gibi giyinmiş kral. Korumaları da yanında. Düşmüşler yola at sırtında Bilge'nin yaşadığı ağaç kovuğuna doğru yola revan olmuşlar. Biraz böyle az bir mesafe kala kral demiş ki siz durun. Nöbetçileri korumalarını orada bırakmış. Ben demiş buradan sonrasına yalnız gideyim. Atını mahmuzlamış, Bilge'nin yanına gelmiş. Bakmış ki Bilge elinde bir işte kazma kürek bahçeyle uğraşıyor. Tarh kazmakla meşhur. Bu bilgeler de ne hikmetse hep bahçeyle uğraşırlar. Bütün bu hikayelerde bizim anlattıklarımızda da birkaç defa rast gelmiştir. Bahçeyle uğraşan bilge. Bunlar tevekkeli değil. Hani adet yerini bulsun ya da bilge bir şeyle uğraşması gerekiyor da o uğraştığı şey bahçe olsun diye yazılmış şeyler değil bendenize sorarsanız. Niçin? Bunun da bir sebebi var. Şöyle olabilir. İnsan dört unsurdan mürekkep bir varlıktır. Hava, su, toprak, ateş. Tahta <laughs> demeyeceğim. Beklemeyin tahta diyecek. Hava, su, toprak, ateş. Bu dördü. Hatta derler ki insanın tabiatı da mesela meşrebi filan da bu dört unsurdan hangisi kendisinde baskınsa o şekilde tecelli eder. Ne demek bu? Mesela insan dört şeyden ibaret, toprak var işin içinde. Toprak ten tembelliğidir. Mesela bir adamda toprak tabiatı galip gelmişse o adam tembeldir, böyle üşengeçtir, bir şey yapası yoktur filan. Ateş mesela baskın gelir adamda, öfkelidir, hiddetlidir böyle. Ona kızar, buna kızar falan. Mafya babası. Başka mesela su bir adamda baskındır meşrebinde. Onlar da kaypak olurlar derler. Duruşu olmaz. Kaypak. Hava adamda baskın meşreptir. Onda da kibir olur.
Çok kibirli olurmuş. Havalı havalı gezer. Peki bunlar hayra tebdil olunca ne olur? Bak o zaman güzel olur. Uğraştın, gayret ettin. Bu sendeki dört unsuru olması gereken yere getirdin. O zaman mesela o toprak, ten tembelliği olan toprak bu defa tevazua tebdil olunur derler. O sende baskındı ya, mütevazı tarafını ortaya çıkmaya başlar hakikatiyle. Efendim ateş hani öfkeydi ya, bu defa celal olarak tecelli eder. Öfkeyle celalin farkı ne? Birinde nefsin için önüne gelene heyheylenirsin. Diğerinde Allah için celallenirsin. Fark o. Efendim hava kibirliydi ya arkadaş. Bu defa o azamet olarak, bir heybet olarak, bir vakar olarak. Öyle Evliya-i Kiram Hazretleri vardır ki yaşanmış vaktiyle Fransa'ya gidiyor bir zat, Paris Belediye Başkanı ve ihvan var. O zat içeri girince hepsi birden ayağa kalkmış, ellerini bağlamışlar. Belediye başkanı da ayağa kalkıyor ve ellerini bağlıyor. <laughs> Dönmüş yandakilere demiş ki ben niye böyle yapıyorum? Niye öyle yaptığını bilmiyor. Kendisi bilmez de ruhu bilir, kalbi bilir niçin böyle yaptığını. İşte bu da o kibir gibi gözüken şey de döner ve heybete, bir vakara tebdil olunur. Uzattık mı sözü? Uzatmayalım. Bilge bahçeyi kazıyor, tarh kazmakla meşgul. Kral yaklaşmış böyle, selam vermiş. Efendim demiş, benim bir müşkülüm var. Size onu danışmaya geldim. İşine yaparak bir taraftan kulak kabartıyor. Söyleyin diyor. En önemli kişi kimdir efendim? En önemli iş nedir? En önemli zaman hangi zamandır? Ben bunu merak ediyorum. İhtiyar hiç duymamış gibi bahçeyi kazmaya devam etmiş filan. Kral beklemiş edeple. Hani bir bildiği var, bilge bu. Şimdi mesela arif olsa kral diyecek ki bunun yanında kalbimi tutmam lazım. Alim olsa dilimi tutmam lazım diyecek de kral ve bilge olduğu için böyle bir şey yok. Ama kral müeddep bir adam, nazik bir insan. Diyor ki bekleyeyim. Bilge tarhla kazmaya başlıyor. Yorulmuştu adamcağız. Öğlen güneşi tepede. Yoruldunuz demiş. Biraz da ben devam edeyim. Almış eline, o kazmaya devam etmiş kral. Kral bir müddet kazmış etmiş. Bilge bu defa dayanamamış. Evladım yoruldunuz, ben devam edeyim. Yok yok demiş, ben devam ederim. Ta güneş batana kadar kazmaya devam etmiş ve dönmüş. Demiş ki efendim sorumun cevabını vermediniz. Ben 3 soru için gelmiştim ama o sıra Bilge bakmış. Uzaktan bir adam koşarak kendilerine doğru geliyor.
Bu adam neyin nesi diyor. Bakın bakayım niçin bize koşarak geliyor. Kral bir dönmüş bakmış ki bir adam geliyor ve elini karnına bastırarak geliyor böyle sıkıntılı. Adam yaralı. Karnından kan akıyor. Avuçlarının içi dolmuş. Kral hemen koşmuş. Omzuna yedeğine almış adamcağızı. Getirmiş, yatırmış, açmışlar. Yarasını bakmışlar, gerekeni yapmaya çalışmışlar falan. Kanı durdurmuşlar. Bilgenin havlusuyla kapatmış yaranın üstünü, sımsıkı sarmış. Adamcağız bir ara gözünü açmış. Su, su demiş. Kral hemen koşturmuş aşağıdan temiz su getirip adama içirmiş falan. Adamcağız dalmış uykuya. Şimdi yaz günü akşam kral da o kadar çalışmaktan yorulmuş. O da böyle bir köşecikte uyuyakalmış. Sabah olup güneş doğunca adam, yaralı adam gözlerini açmış. Kral başında işte elinde mendil, alnının terlerini filan siliyor. Kralı görünce adam mahcup bir şekilde beni affedin kralım demiş. Kral, ben demiş sizi tanımıyorum. Üstelik affedilecek bir şey de yapmadınız. Yani niçin benden af istiyorsunuz? Efendim demiş, siz benim kardeşimi idam ettirdiniz. Malına mülküne de adamlarınız el koydu. Ben sizin bu bilgeyle buluşmak üzere buraya geleceğinizi öğrendim. Nasıl öğrendiyse. Demek o zaman da içeride birileri var. Haber <laughs> falan taşıyorlar dışarıya. Bla bla bla. Öğrendim. Saklandım demiş bir yere. Fakat siz geri dönmediniz. Bekliyorum. Çıkmadınız. Bu defa ben ne oldu diye sizi aramak için çıktım. Adamlarınız pusuda bekliyormuş. Beni tanıdılar. Tanıyınca size eski davadan dolayı bir kötülük etmek istediğimi fark ettiler ve beni yaraladılar. Buraya geldim fakat siz benim hayatımı kurtardınız. Yaramı sağalttınız. Şimdi mahcup oldum. Ben sizi öldürmek için gelmişken siz benim hayatımı kurtardınız. Bunun için beni bağışlayın diyorum. Kral peki demiş, hani gereken de neyse yapacağız. Adam yok yok efendim gereken falan yok. Bundan sonra ben ölene kadar hizmetçinizim. En sadık hizmetçinizim. Hatta öldükten sonra çocuklarıma hizmetinizde kalmaları için vasiyette bulunacağım. Neyse adamla helalleşmezler. Gavur <laughs> helalleşmez. Adamla ya kusura bakma kardeşim bir yanlışlık olmuş. Peki nasıl yaptılarsa bir şey yapmışlar. Mevzu temize bağlanmış. Kral bilgeye dönmüş. Efendim demiş ben gideceğim. Size 3 soruyla geldim ama bir cevap verme lütfunda bulunmadınız. Bilge gülmüş. Siz cevabınızı aldınız evladım demiş. Aa, nasıl cevabımı aldım? Bakın demiş, dün buraya geldiğinizde Hani ben ihtiyar bir adamım, yoruldum diye tarhları siz kazmaya başladınız ya. En önemli iş tarh kazmaktı. En önemli zaman işte o çiçeklerle uğraştığınız zamandı. En önemli kişi o an yanınızda bulunan bendim. Çünkü benim halime acıyıp da yardım etmek istemeseydiniz geri dönecektiniz ve geri dönüş yolunda bu adam sizi öldürecekti. Sonrasında siz bu adamcağızın yaralarını sardınız. En önemli iş bu adamı iyileştirmekti, ona iyilik yapmaktı. En önemli kişi bu adamcağızdı. Ve en önemli an işte sizin bu adamın yaralarını sardığınız andı deyince kral ha demiş, mesele anlaşıldı. Bunun tek bir cevabı yok. Dolayısıyla toplayacak olursak en önemli an içinde bulunduğumuz andır. Ha, bunun adı carpe diem, anı yaşa. Bilmem böyle mi değerlendirecek? Yoksa İbnül Vakt ol. İçinde bulunduğun vaktin oğlu ol. Öncesi ve sonrasıyla meşgul olma mı diyeceksiniz? Yoksa hadiseyi bir öte taşıyıp bir de ebul vakt olmak var, vaktin babası olmak var diye çıtayı yükseltecek misiniz? Bunu bilmem. Ama en önemli zaman içinde bulunduğumuz zamandır. Az önce geçti gitti. Ona dair yapabileceğimiz bir şey yok. Az sonranın gelip gelmeyeceği belli değil. Onu da dert etmenin alemi yok. O zaman şu içinde bulunduğumuz an kıymetli. En önemli iş o an yaptığımız iş. Mesela şu an benim için dünyanın en önemli işi bir kameraya bir tripoda <laughs> bakarak, 3 kamera, 3 tripoda bakarak size bu hikayeyi anlatmak. Niçin? Çünkü şu anda ben bu işle meşgulüm. En önemli kişi karşımdaki 4 arkadaş. Çünkü bu işi ben onlarla beraber yapıyorum. Ölçü bu. Arz edebildim mi? Şimdi şöyle diyelim cancağızım, bir bilgeye soruyorlar. Bahçeyle uğraşıyor mu bilmiyorum ama bu da bilge. Uzun yaşamış, keyifli yaşamış, yüzünde neşe. Bazı insanların öyledir. Yüzlerinde bir dinginlik görürsünüz, bir huzur, bir kendisiyle barışıklık hali, bir kalbiyle ve göklerle irtibatta sıkıntısızlık edası görürsünüz. Yüzlerine bakmak içinizi ferahlatır. Böyle birine soruyorlar. Diyorlar ki, efendim nasıl yaptınız siz bu işi? Kolay diyor evladım. Ben yürürken yürürüm, otururken otururum, Uyurken uyurum. Ya ama demişler, efendim biz hepimiz böyle yapıyoruz. Herkes yürürken yürür, uyurken uyur. Yok demiş. Siz yürürken oturacağınız vakti düşünüyorsunuz. Otururken yürüyerek yapacağınız işi düşünüyorsunuz. Uyurken bir başka bir şeyle meşgulsünüz. Müthiş bir cevap. Müthiş bir cevap. Gafleti tarif ederken böyle tarif eder Kudema. Gaflet, kişinin meşgul olduğu işten başka bir şeyle kalbinin meşgul olmasıdır. Yani namazdayken Fenerbahçe'nin 11'ini kurmak gaflettir. Yahut da Fenerbahçe maçını seyrederken az sonraki görüşmeyi düşünmek, bak bu da gaflettir. Birinde Allah'tan gafil oldun, öbüründe Fenerbahçe'den gafil oldun. Fenerbahçe'den gafil olmanın sevabı vardır. <laughs> Allah'tan gafil olmak günahtır. Anlatabildim mi? Meşgul olduğunuz şey. Ha, şununla bitirelim cancağızım. Bu hikaye Tolstoy'un bir hikayesi. Zannediyorum İnsan Ne ile Yaşar kitabında anlattığı güzel hikayelerden bir tanesi. Tolstoy iyi adam. Toprağı bol olsun. Niye toprağı bol olsun? Bazen şöyle diyorlar. Hani bir adam Allah'a imanını bilmiyoruz, iman etmemiş, göçmüş dünyadan. Ona diyoruz ki Allah rahmet etsin falan. Yanılıp yakılarak. Yanlış. Kafire rahmet dilenmez. E peki hiç mi bir şey yapılmasın? Ya biz nazenin bir ecdadın torunlarıyız kardeşim. Demişler ki komşuluk ediyoruz bunlarla, alıyoruz, veriyoruz, cenazesinde bulunuyoruz. Arkasından bir şey söylemek lazım. Ne diyelim? Toprağı bol olsun diyelim. Müslümana toprağı bol olsun denmez. Müslümana imanını biliyorsak Allah rahmet etsin denir. Kabri nur olsun deriz. Makamı cennet olsun denir. Makamı âli olsun denir. Böyle dua edilir. Müslümana toprağı bol olsun denmez. Ama kafire toprağı bol olsun denilir. İyiliğinden emin olduğumuz kafire. Bu ne demek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, kabir insanı diyor sıkar. Günahı kadar. Beden çürüdü ama ruh orada sıkışır. İşte o sıkışıklık içerisinde toprağı bol olsun diyorsun. Yani azıcık ferahlasın. Azıcık şey. Ama rahmet zinhar. Dilenmez. Buna küçük nüanslar da bakmayın. Kaybettik. Azizim, kaybettik. Şöyle ki mesela birisi ölür, birisi rahmet eder, birisi vefat eder. Üçüne de biz öldü diyoruz. Olmaz. İmanını bilmediğimiz kişi dünyadan göçmüşse o ölmüştür. İmanından emin olduğumuz bir zat-ı şerif. Zat kelimesi de mesela herkes için kullanılmaz diyorlar. Herkesten zat diye bahsedilmez. Bazen diyorlar ya zatım olarak falan. Yok, o zat o başka bir şey. Mesela zat Abdülkadir Geylani Hazretleri'dir. Zat Şah-ı Nakşibend Hazretleri'dir. Serdar değil. O bendenizdir Serdar. Arz edebildim mi? Şimdi bir zat-ı şerif dünyadan göçtüğü vakit onun için de şöyle denir. Vefat etti. Kim? Allah dostu ölmez. Vefat eder. Ama imanından emin olduğumuz bir mümin gitti, rahmet etti deriz. O da Ölmeye tenezzül etmemiştir de vefata da erişememiştir. Rahmettir onunki de. Aha Salih, bu sözlerin yalan olamaz. Her beşer suretli insan olamaz. Her bir kimse ehli irfan olamaz. 40 yerden yarılıp kıl olmayınca. Eyvallah.
Zehra Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.